Ee, merhaba sayın meslektaşlarım. Size manyetik diş tanıtmak istiyorum. Diğer videolarımda olduğu gibi burada biraz farklılık göstereceğim. Ee, bu normal kutusu gördüğünüz gibi E C Gold manyetik. İçerisinde e, gene kullanım kılavuzunu göreceksiniz içeride. Bunları okumanızda yarar olduğunu inanıyorum. Böyle bir dişe sahip olup da aldığınız zaman bunları lütfen okuyunuz. İçerisinde kaliteli iki parça dikey boyut için mumlarımız var, provalar için. E, muhakkak kaliteli mum kullanın. Ucuz e, çamur gibi mumları kullanmayın. E, işinizde hem zorlanırsınız hem de başarısız olacağınıza inanıyorum. E, bitmiş iki tane e, dişimiz var burada. Alt üst. Bunlar bitimi yapılmış manyetik diştir. E, süngeri kaldırdığımızda e, takım dişleri görüyorsunuz burada. Şunlar manyetikli diştir. Bunlarla ilgili şöyle bir demo yapabiliriz. Şöyle. Şimdi burada dişlerin e, gücünü biraz daha yakından göreceksiniz. Şu dişleri karşı karşıya getirdiğimiz zaman, e, çiğneme fonksiyonu getirir gibi getirdiğimiz zaman dikkat ederseniz bir itiş göreceksiniz şurada. Tekrar deneyelim. Şöyle sabit tutalım. Görüyorsunuz dişlerin gücünü. Müthiş bir itiş gücü var burada. Görüyorsunuz. Bu itiş gücü sayesinde e, manyetik dişlerin e, ağza e, baskı yapıp üstte yukarıya altı alta ittiği için çok rahat bir kullanım sağlıyor. Burada protezler elimizde bitmiş protezler. Gördüğünüz gibi içerisindeki demir parçaları, manyetik protez, şey, manyetik protez içerisinde demir parçaları, mıknatıslar yok. Göremezsiniz. Protezler çok hafif. Çok hafif. Hiçbir ağırlık hissedemezsiniz bunlarda. Normal klasiğin ağırlığı neyse ancak onu hissedebilirsiniz. Böyle ağırlık ağırlık yok üstünde. Ağırlık olsa zaten tutuculukta sıkıntı yaşarız. Şöyle tuttuğumuz zaman dikkat edersiniz, e, manyetikler itiş yapıyor. Bu itiş alt dama alta itiyor, üst dama yukarı ittiği için e, bu protezler böylelikle tutuculuk sağlamış oluyor. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.